Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere çalınan Instagram hesabı nasıl geri alınır bunu anlatacağım. İlk olarak telefonumuzdan Instagram uygulamasına giriş yapalım. Açılan giriş ekranının hemen altında yer alan şifreni mi unuttun yazısının üzerine dokunalım. Açılan girişte sorun mu yaşıyorsun sayfası içerisinde kullanıcı adı, telefon numarası veya e-posta adresinizi yazarak ileri butonuna basalım. Açılan e-posta bağlantısı gönderildi penceresini tamam butonuna basarak kapatalım. Daha sonra hemen alt kısımda yer alan daha fazla yardıma mı ihtiyacın var yazısının üzerine dokunalım. Karşınıza açılan Instagram hesabını kurtarmanın bir yolunu seç ekranında kayıtlı olan telefon numaranızı seçerek ileri butonuna basalım. Gelen kodu yazdıktan sonra onayla butonuna basalım. Daha sonra sayfanın en altında yer alan başka bir yol dene yazısının üzerine dokunalım. Açılan ekrandan ise destek al bölümüne giriş yapalım. Açılan destek iste sayfası içerisinde hesabım başkasının eline geçti bölümünü işaretleyerek ileri butonuna basalım. Açılan hesabında kendine ait bir fotoğrafın var mı sorusu için evet hesabımda kendime ait bir fotoğrafım var bölümünü işaretleyerek ileri butonuna basalım. Daha sonra sana nasıl ulaşabiliriz sayfasına aktif olarak kullanmış olduğunuz bir e-posta adresi yazarak gönder butonuna basalım. Açılan güvenlik kodunu gir sayfasında yazmış olduğunuz e-posta adresine gönderilen güvenlik kodunu girdikten sonra onayla butonuna basalım. Karşınıza selfie videosu sayfası açılacaktır. Bu ekranda ilk olarak yüzünüzü dairenin içerisinde tutarak sizden istenilen adımları gerçekleştirmeniz gerekecektir. İşlemleri gerçekleştirdikten sonra karşınıza selfie videosu tamamlandı sayfası açılacaktır. Videoyu gönder butonuna basarak işlemi tamamlayalım. Karşınıza açılan talep alındı sayfasında da belirtildiği gibi vermiş olduğunuz e-posta adresi üzerinden bir ya da iki iş günü içerisinde sizinle iletişime geçilecektir. Bitti butonuna basarak karşınızdaki sayfayı kapatabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın.